Ya bu sirke ve nattokinaz ne alakası var? Şöyle alakası var arkadaşlar. Bilir misiniz eskiden böyle hani çizgi filmde mesela bir elma, bir kurt çıkardı. Biz sirkeyi nereden biliyoruz ama? Tarih boyunca biliyoruz sirkenin faydalılığını. İşte sirkenin faydası o içinde kurt olan elmalardan yapılan sirkeden dolayı var. Nattokinaz toprak kökenli bir bakteri olan Bacillus subtilis'in enzimi. Ne yapıyor bu enzim? İşte o toprak kökenli bakteri o solucanda var. Hani alıç sirkesi kalp damarlarını temizliyormuş. Git bak daha 3 tane alıçı, ikisinin içinde kurt var. Sirkeye attın. Orada o kurdun sindirim sisteminde ve o dışkısında Bacillus subtilis var ve o fermente ettiğin, yaptığın sirkenin içerisinde Bacillus subtilis'in enzimi nattokinaz var. Peki nattokinaz ne yapıyor? Hipertansiyonla alakası ne? Hipertansiyon ne? Damarın ihtiyaç halinde o elastikiyetini sağlayamaması, sert bir boru gibi damar sertliği dediğimiz, ateroskleroz dediğimiz yapıda olması. Peki bu sertlik, genişleyememe, tansiyon olarak bize gözüküyor ya. Bunu nattokinaz ne yapabiliyordur? İşte damarın iç yüzündeki o fibrin ağları burayı sarmış, sertleşmiş, hatta kalsiyum şu bu da oralara yerleşmiş. Bu damar iç yapısı bozulmuş endotel yapısını fibrin ağlarını kırarak serbestleştiriyor. İşte bu nattokinaz gibi şeyler hipertansiyon yapan damar içindeki sertlik nedeni bu fibrin ağlarını kırıp serbestleştirmesi. Hipertansiyonun tedavisini yapıyor. Dolayısıyla hipertansiyonda nattokinazın bu etkinliği çok önemli. Bir başka şey var yine bu toprak kökenli bakterilerin enzimi serrapeptaz. Bunlar Amerika'da çok bilinen 100 yıldır ilaç supplement yapan firmaların ürünlerinin içerisinde var bu arada. Lubrikinaz. Lubrikinaz bir yer solucanının enzimi. İşte bu da damar içindeki fibrin ağlarını kırıyor. Fransız sahil deniz çam kabuğu ekstratı piknogenol yine bu damar sertliğine faydası var. Bunun elastikiyetine, serbestleşmesine faydası var. Ve yine K2 vitamininin menakinon 4 ama daha da önemli menakinon 7 gibi 24 saat etkili formu da damar iç yüzeyine, aterom plaklarına, damar sertliği plaklarına yerleşmiş kalsiyumun buradan uzaklaştırılıp kemiğe dönmesinde faydası olan şeylerdir. K2 vitamininin menakinon 4 ve özellikle 7 formları tansiyonun tedavi edici kısımda çok çok önemli desteklerdir. Magnezyum kullanmak ve potasyum illaki hipertansiyonda çok çok faydalıdır. Potasyumu dışarıdan supplement olarak alamazsınız. Alırsanız kalp ritmini bozabilirsiniz. Dışarıdan supplement olarak alınmaz. Siz onu gıdalardan almanız gerekiyor. Yeşilliklerden, potasyumu yüksek meyvelerden almanız gerekiyor.